Yüzme çok çeşitli kas gruplarının devreye girdiği düşük etkili bir aktivitedir ve vücudumuzdaki çoğu kas farklı şekillerde çalışır. Bu nedenle yüzmede yaralanma riski çok düşüktür ve faydaları çoktur. Yüzerken doğru teknik uygulandığında kaslar uzar ve esneklik artar. Bu yüzden çoğu elit yüzücü geniş omuzlara ve orantılı fiziğe sahiptir. Yüzmede her hareket farklı bir kası çalıştırsa bile genel anlamda devreye girip her stilde ortak hareket eden ve yüzme sayesinde gelişen kas grupları mevcuttur. Vücudu aerodinamik yapıda tutan ve sudaki sürtünmeyi azaltan sırt kasları, ellerin suya doğru şekilde girmelerine ve yeteri kadar uzanabilmelerine yarayan omuz kasları, suyu çekerken işimize yarayan ön kol kasları, yüzme sırasında omuzların stabilize edilmesine yarayan üst sırt kasları, vücudu dengeli bir pozisyonda tutmak ve itişe yardımcı olmak için kalça ve arka bacak kasları. Kor bölgesi dediğimiz kalça ve karın bölgesindeki kaslar yüzerken vücudun salınım hareketine önemli katkı sağlar. Esnek kalça kasları sayesinde sabit ve doğru ayak vuruşları gerçekleşir. Açalım biraz. Suyu yakalamaya yarayan el kası, kolun uzanmasına yardımcı olan ön kol kasları, suyu çekmeye yarayan pazı, arka kol ve omuz kasları. Başın sabit durmasını sağlayan boyun kası. Yüzerken omurgamızı destekleyen göğüs kasları, yan gövde kasları, karın kasları, arka kanat kasları, arka sırt ve üst sırt kasları, omuz kasları, kalça kasları ve kasık bölgesi kasları. Suda daha etkili ayak çırpmamıza yardımcı olan ön bacak, arka bacak, arka alt bacak, ön alt bacak ve ayak kasları. Kelebek stilde yüzerken karın ve alt sırt kaslarımız sayesinde gövdemizi sudan çıkarıp nefes alırız. Kalça kasımız sayesinde dolphin hareketi yaparak suda yunus balığı gibi ilerleyebiliriz. Bunun haricinde karın bölgesindeki baklava desenli kaslar, tüm sırt, tüm bacak, tüm omuz ve kol kaslarımız kelebek stil yüzerken görev yapmaktadır.
Kurbağa stilde yüzerken başımızı sudan çıkarıp nefes almak için göğüs ve arka kanat kasları kullanılmaktadır. Ayak vuruşu için kalça ve ön bacak kasları kullanılmaktadır.